Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün <laughs> 3,5-4 senedir yanımızda olan İlker bizle beraber videoya yön verecek arkadaşlar.
Evet.
Hayretten direkt başta direkt söyleyelim de hatta. Kendisi bizi biliyorsunuz, Mor Komedyen var bizim bir tane ekürümüz. Onunla iddiaya girdi.
Çok fena bir iddiaya girdik kendisiyle.
Bu video Perşembe günü yayınlanacak.
Aynen abi.
Perşembe günü yayınlanacak. Perşembeden sonra 3 ay içerisinde 100 bin olur mu olamaz mı diye iddiaya girdiler. Eğer 100 bin olursa Morko Nusret'e gidecek, istediğini ısmarlayacak İlker'in.
Ha, senin kanalın mı 100 bin?
Aynen.
Heh.
Arkadaşlar hemen abone olsunuz. Murat haklı çıkarmayın lütfen gerçekten.
Hesabı kilitliyoruz.
3 ay değil, bir ay içerisinde İlker'i 100 bin yapalım. Morko'yu da, hatta Morko bize de ısmarlasın gitmişken.
Evet, hep beraber.
Arkadaşlar Morko'daki aboneliklerinizi iptal ediyorsunuz, ona çıkıyorsunuz.
<laughs> Morko'yu 50 bine düşürüp direkt İlker'e abone oluruz. 100 bin olduktan sonra çok güzel bir videoyu İlker'in kanalına çekeceğiz. Nusret şuralara bir yerlere İlker kanalını koysun.
100.000 abone özel yapacağım.
Abone olun, sonra bu videoyu izleyin ama videodan çıkmayın ha. Abone olun, gelin videoyu bitirin. Ondan sonra da İlker'in kanalında zaten bir sürü TikTok hileleri videosu var.
Aynen.
Oradan da devam edersiniz.
Güzel içerikleri var.
Mükemmel de TikTok hileleri buldum abi sizin için bugün. Çok aradım, çok dolaştım.
Evet.
Biz hiçbirini bilmiyoruz.
Bakacağız. Bu arada gerçekten hiçbirini bilmiyoruz.
Bakmadık, malzemeleri kendi aldı geldi. Malzemeler de orada.
Aynen. Habersiz şu anda ilk kez göstereceğiz.
Evet.
O zaman ilk TikTok hilemi gösteriyorum.
Abi karpuzu gördüm.
Hadi yapalım.
Karpuzla ne yapacağız bilmiyorum.
Evet.
Zaten karpuz olmazsa olmaz TikTok hileleri videomuzda.
İlk hilemiz.
Kaç tane balon geçirmiş öyle iç içe?
Nasıl yapmış onu ya? Ben bunu arada görüyorum da. Bu zor olması lazım.
Bu görsel bir şov yani.
Ha.
Çoğu bizim işimiz.
Patlatacak mı iğneyle tek tek? Aa.
Aa.
Aa. Aa. Aa.
<laughs> Gönül ablanın sevinmesine sevindim.
Aa, çok güzel.
Ne gerek var diye
Çok
Evet.
korkuyorum aslında.
<laughs> ya güzel.
<laughs> Evet.
Ama nasıl yapacağız?
Çok güzel.
O bence çok zor.
Bir de şey yapalım İlker o zaman montajda. En son su kısmı slow
Slow motion.
Evet.
motion.
Su halini böyle bir görüyor, ondan sonra dağılıyor öyle.
Evet. Evet, evet. Harika. Deneyelim bunu.
O zaman deniyoruz.
Nerede?
Hadi deneyelim.
Balonlarımızı getirdik, evet. Ama bunları onunla birazcık zor olur.
O nasıl dolacak öyle hatun?
Abi ilk önce bizim bunları iç içe geçirmemiz lazım. Şimdi.
Şöyle farklı renklerde olsun da.
Gönül ablanın el yeteneği olduğundan dolayı ona güveniyorum bu konuda ama.
Yani çok da şey yapmamak lazım yani. Ben nasıl geçireyim onu?
Ha, bu hemen yırtılıyor ama.
Gönül abla ben açmaya çalışayım şöyle bir tane.
Ay.
Dur bak.
Bunun içinden bir şey... Ben buldum. Tamamdır.
Kafa çalışıyor yani.
Kafa çalışıyor, gönül bulur.
Şöyle.
Yo, buldum. Buldum bak ne kadar kolay geçti.
Oldu mu abi?
Evet bak bak.
Aa.
Nasıl?
Şunu şöyle yaptım. Bak şunu şöyle yaptım. Ondan sonra şunu şöyle yaptım. İnce şekilde bak bak bak.
Ama o zaman suyun...
Bak. Şunu şuradan şöyle yapınca sert bir şekilde.
Geçiyor.
Ha, geçiyor.
Gördün mü? Bak.
Evet.
Güzel.
Gördün mü?
Tamam.
Komple geçti.
Tamam. Hepsini geçirelim şimdi bakalım. Nasıl yapacaksın?
Tamam şimdi bu geçecek ya. Şimdi sıradakini ver.
O sarı, yeşil.
Bak şimdi bunu da şöyle yapacağız. Yalnız bunu ben buldum ya, nasıl havam var ya. Of.
Ama içerideki sıkıştığı için daha iç içe geçiremeyeceksin.
Evet, gittikçe sıkışıyor.
İlker sen seç.
Biz devam edelim.
<laughs>
<laughs> Biz de yaptık yani.
Tamam siz de
Tamam.
Tamam.
yapın, ben de yapayım. İkisini de yapalım, ne olacak? Sanki Başka kanala hizmet etmiyoruz ya. Hepimizin ortak bir amacı var. O da bu videonun izlendikten sonra Morko'ya Nusret videosu, <laughs> Nusret ısmarlatmak.
Mükemmel oldu.
Ben hatta kendiminkini doldurup geliyorum.
Tamam.
Tamam.
Hı, tamam.
Güzel. Doldurmaz mı? Değil mi? İçeride yapmamız lazım.
Bunun evet. Bu kadar uğraştık, inşallah olur.
İnşallah, hadi bakalım.
Evet.
Evet.
Heh, İlker sen tut onu, şimdi ben suyu açayım.
Tamam.
Nereye gittiniz ya? Ben tek başıma doldurdum işte. Bak.
Heh.
Gel.
Biraz keskin bıçak mı lazım abi sanki?
Yo, dur bakalım. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs>
Aha. Aa, hepsi gitti.
Ya benimki efsane oldu.
Müziğim humble ya. Tarzım humble ya.
Bence devamına geçelim hadi.
Hadi geçelim.
Hadi.
Ama çok uğraşmıştık ya.
<laughs> 1, 2, 3.
Evet, geldik ikinci hilemize. Bu hilemizi eğer başarabilirsek çok güzel gerçekten. Çok hoş.
Merak ettim. Karpuz koydum koynuma. Karpuzun üstünden böyle küçük bir delik açtık. Evet.
Ne sokuyor ne?
Musul.
Oraya bir delik açıyor.
He.
Boruyla.
Evet.
Baba ben bunu biliyorum, TikTok'ta görmüştüm.
He.
Oradan karpuzu dolduruyorlar, içiyorsun.
Musluk falan aldın mı?
Evet. Her şey var.
<laughs>
Oho!
E bu karıştırıcıdan ne yap?
Matkabımız var. Matkabın ucuna bir aparat.
He.
Benim matkaba gerek yok. Gönülün blender'ı vardır ya.
Ama o çok şey kalın oluyor.
Nasıl? Yo, büyük açarız ona göre.
He tamam.
O zaman şunları kaldıralım.
Allah Allah.
Karpuzumuzu getirelim.
Karpuzumuzu getiriyorum.
Çok merak ediyorum.
Başta söylemiştim zaten. Karpuz gördüm diye. Biz bugüne kadar TikTok hilelerinde her hilede hemen hemen bir karpuz videosu çektik. Maşallah karpuz da iyiymiş ya. Anam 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 anam. Adam musluk getirmiş ya.
Musluğumuz.
Musluk getirmiş. O zaman daha iki bıçağı yeniden getireceksin aşkım. O yuvarlağı nasıl deleceğiz?
Abi ufak bir yuvarlak açacağız. Şunu önce boyutunu alıp ondan sonra onu böyle sıkıştıra sıkıştıra.
Tut bunu. Karpuz suyu içiyoruz. Evet, karpuz suyu içiyoruz. Sıkıca bir tutman lazım İlker.
Diyorum abi.
Tam yerini belli edelim yani. Evet, tam şurayı ama şey kaydırmışım biraz. Şu tam şuradan hiç kaydırmadan tek seferde yapmam lazım ki. Heh, tamam, orayı deleceğiz. Biraz daha küçük yaptım ki bilerek şey zorluya zorluya sokalım.
Hı hı.
Karpuz kardeş direnme işte. Heh.
Evet, musluk tıpamızı açtık.
Tamam, şimdi musluğu şöyle bir musluğumuz oldu.
Aha.
<laughs>
Musluk.
Musluk tam oldu.
<laughs>
Görüntü oldu. Özge
Evet.
Tamam.
çekil oradan anneciğim sen.
Şimdi sen şeyi getir aşkım. Blender'ı elimizle şey yapacağız.
Ama onu sokabilecek kadar bir alan kesmen lazım.
Onu.
Yalnız karpuz da iyi karpuzmuş ha. Oo.
Of, çıt çıt ediyor çıt.
Vallahi yani var ya biraz daha zorlasak karpuzu
Ama elektrikle bunu çalıştırmamız lazım.
Onun da olabilirdi ama üçlü lazım. Değil mi?
Evet.
çalıştır.
Ama o kadar derine inmez ki bu.
Ya yapabildiğini yap. Ondan sonrasını şeyle yaparız. Bence bunu bu kadar yeter aşkım. Ya da şöyle bir yan yatırıp musluğun orayı biraz daha mı delsek ki?
Evet abi, orayı şey yapmamız lazım.
Getir bakayım bir onu aşkım. Dur bakayım bunu nereye kadar girer? Bayağı giriyor ya, şeye kadar giriyor.
Aslında bayağı da giriyor.
Az kalmış zaten var ya. Yani şu şöyle düşün.
Hı.
Şuraya kadar girmesi için şöyle bayağı az kaldı oraya.
Geliyor.
Şu an orayı açtık. Dur bakalım.
Azıcık.
Ha, anam anam anam.
Aa!
Neresi kapalı neresi açık bilmiyoruz ki. Anam anam anam.
Aa, bir dakika, damlıyor <laughs> damlıyor bir dakika.
Getir.
İlker bozuk musluk mu aldın?
Dur. Akmasa da damlıyor. Evet.
Bak bak bak.
Aa.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Ay, aşkım onu biraz yan çevirsene.
Heh.
Bunun ağzına karpuz sıkışmış olabilir. İttik ya.
O da olabilir.
Bence onu çekelim. Ağzının o kısmını.
Tekrar Allah.
Ha, gördünüz mü? Bak bak çekirdekler var burada.
Dur bakayım ya nasılmış tadı bir bakayım. Karpuz suyu. <laughs> Yeni mahsulü sana vereceğiz Efe.
Biraz daha orayı açsana abi, dersene.
Arkadaşlar bence blenderla
Karpuza ne oldu ya?
Efsane, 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 efsane.
iyice vuralım ki sıvı olsun. İçindeki o katı kalan partiküller ağzını da şey yapıp tıkayıp akmasını engelliyor bence.
Tamamen değil mi?
Siz ne dersiniz? Ya da istiyorsanız şöyle bir şey yapalım. İçine bir yere boşaltalım. Süzgeçle tekrar boşaltalım içine. Çekirdeklerini falan süzeriz.
Aa!
Oo man, gerçekten
İki kere süzmüş olalım böyle. Baksana bundan musluktan nasıl aksınlar?
Aslında tam musluğun orayı da bayağı da şey yapmışım yani.
açılmış mı?
Bir tane daha şey İlker, bir tane daha şu kaptan getir, posasını oraya koyalım.
Tamam.
Tamam şimdi o posayı bir dök aşkım şuna. İlker'in getirdiğine. Heh. Şimdi bir daha dökelim oraya. Musluğun yolunu iyice açacağız.
Ama birazcık içine kaçmıştı aşkım.
Bir şey olmaz ya o kadardan.
Tekrar süzeceğiz değil mi koyarken?
Şimdi musluğun yoluna bir bakalım. Musluğun yolu şu an tam açık, tertemiz.
Tam açık mı?
Ama biraz daha istiyorsan şunu bir tut.
Bu kaşıkla istersen o içine.
Yo zaten çoğu yer oyuk. Sadece yo tamam hiçbir şeye gerek yok. Ondan sonra da içindeki şey bittikten sonra karpuzu kütür kütür yeriz. Karpuz çok güzelmiş. Tamam onu getir aşkım.
Baba.
Varmış abi de bir şey çözdüm. İçinde musluğun ucunda böyle bir tıpa varmış. Bu
Ana!
He.
tıpadan dolayı akmıyormuş. Şimdi tamamen açıldı yollar.
O zaman ama o zaman şöyle sıkıca tutman lazım İlker.
Ha. Şimdi kapalı olduğundan emin olalım.
Tutuyoruz.
Şimdi sen süzgeci tut yine. Sıkıca. İlker.
Kontrol bende. Tutuyorum. Evet.
Aşkım.
Musluk şu an açık.
Aşkım.
Allah ne yaptın abi?
Musluğun ağzı açık mıydı?
Kapattın mı?
Dur bir saniye dur.
Ya bırak aşkım bırak. Bu
Gel temiz bir bardağa.
Kaldırıyorsun.
Buyurun abi, musluk sizde. Hadi. Evet.
Tararam, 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 tararam.
Evet.
Kaynağından karpuz suyu.
Gel gel gel, doldur doldur. <laughs> Eskiden şey şerbetçiler olurdu, böyle bir sallarlardı, şöyle doldururlardı.
Sallayalım.
Boza.
Neyse amacımıza ulaştık bence ya.
Evet. Oldu mu? Oldu.
<laughs> Öyle içeceğim diyor.
Böyle dolduruyoruz.
Doldur tastan içelim. Tamam.
Evet.
Evet gel şimdi buna doldur gerisini. Sen getir, doldur doldur.
Tamamdır.
Dolduruyoruz. Aman ayaklarım mahvoldu.
<laughs> İlker'in çoraplar pembiş pembiş.
<laughs>
Aa delikten.
İlker buradan boşalt
Şöyle içsene abi ya.
Oğlum baksana bunun içi tıkanmış bak.
Şöyle bir yudum alsana abi.
Acaba neden?
Şöyle bir yudum alsana abi.
Bir sabredemedin yani. Bir kere daha süzecektik.
Evet arkadaşlar.
Şöyle bir yudum çeksin
Mis gibi su içecektik.
Bak bak.
Emre abi.
Şu mikrofonu alsanıza. Üstüme dökülürse mikrofona bir şey olmasın bari. Hayvanla gibi içeceğim bak şimdi. Şey eskiden Tarkan filmleri olurdu. Tarkan nedir önünden Sarkan, bak bak.
<laughs>
Kılıç kılıç.
Oo, şerbet şerbet. Bu halimize bakar mısın?
<laughs> Arkadaşlar yapış yapış olduk. Bir like atın kurban olayım. Evet. Şu bıçağı getir de şunu keselim. Ya da dur.
Ya iğrençsiniz. Yemin ediyorum iğrençsiniz.
Video çok başka yerlere gidiyor arkadaşlar.
Arkada da Alper böyle. Keşke bunu en son çekseymişiz ya.
Evet. <laughs> Harbiden mahvolduk, battık.
<laughs> Ha, yine senin hiçbir yerine bir şey olmadı.
Like atmayı unutmayın.
<laughs>
O zaman bir sonraki hileye geçiyoruz. 1, 2, 3.
Bu hilemiz arkadaşlar gerçekten hayatta işimize yarıyor yani. Birçok insanın başına gelmiştir bu durum. O zaman izliyoruz.
Bunu
Kırılmış.
Kırıldı.
izledim.
Evet.
Gerçekten oluyor mu ben de merak ediyorum.
Yapıştırıp çekiyor değil mi?
Evet.
Bak ben de çok merak ediyorum bunu.
Oluyorsa bence çok iyi.
Bence de çok iyi.
Çünkü anahtarı kırılan çok insan oluyor. Bu
Şey aldın mı?
Ha.
şekilde
Kilit. Bunu nereye sokacağız?
bunu kilide sokacağız.
<laughs> Anahtar.
Ada ana.
<laughs> Hem de kırılmış bir anahtar yani içinde.
Abi bunu nasıl kırdın?
Aa!
Bilerek mi kırdın yoksa?
Evet, bilerek. <laughs>
Harbi mi?
Ha. Adam hazırlamış da getirmiş ya.
Evet, içinde
Bu çocuk takip etmeyin de ne yapın arkadaşlar? Şu bebeği takip etmeyeceğiniz de ne
Vallahi adamı
ben
yapacaksınız?
görüyorsunuz resmen.
daha
Başkalarının denemeye üşendiği şeyleri yapıyor kanalında.
Evet geçen mesela bir tane Coca-Cola'yı uçurma videosu vardı.
Vallahi yani.
Bildiğin adam roket gibi Coca-Cola'yı havaya uçurdu.
Anneciğim yapmıyorsun.
dur ama öyle yapma.
Bıkmadan, usanmadan deniyor.
Evet Efe. Babacığım.
Olana kadar deniyor. Evet.
Evet şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu ısıtmamız lazım.
Çakmak.
Isıtmamız lazım. Çakmağımız da burada.
Elini tutman lazım. Damlamaz değil mi elimize?
Bence birazcık daha yapmamız lazımdı aşkım. Az oldu sanki. Ama biraz da kurumasını beklememiz gerekiyor bebeğim.
Evet, biraz daha yanıp.
O zaman elini getir.
Bolca yap.
Belki de çilingiri çağırmaktan kurtulacaksınız.
Çilingirle ne alakası var mı?
Çilingir. Adam kapısını açarken anahtar içinde kaldı.
Evet, evet.
Çilingirlik.
Çilingiri çağıracaksın.
Evet.
Ama ne yapacak? Gidecek hemen buradan bir silikon alacak. Gelecek.
Beni çağırın.
Peki ben şunu merak ediyorum.
<laughs> Ben gelirim.
<laughs>
Peki şöyle bunu çevirsek çıt diye şeyi açabilir miyiz?
Hayır canım, o kadar güçlü olduğunu sanmıyorum. Yani silikon o şekilde o kadar durmaz. Yani şey yapmaz yani, kuvvetli değildir bence. En fazla düz bir şekilde çıkarır diye düşünüyorum.
Olmuş mudur?
Sanki dondu gibi bakayım abi. Evet.
Çekeyim mi?
Umarım olur.
Biraz daha beklesek keşke. İçindeki daha geç soğuyor. Oldu mu? Daha soğumadı herhalde ha?
Ana! Vallahi gelmez demiştim ha.
Aa!
Ben de gelmeyecek gibi düşünüyordum.
Vallahi oldu.
Harbiden bu hileyi kim yaptıysa onun alnından öperim ha.
Çok başarılı. Anahtar nereye gitti?
Boş ver, zaten o kırık, bir işe yaramaz ki.
Evet.
O zaman bir sonraki hilemize 1,
Onunla bir işim yok.
Aa.
2, 3. Evet.
Geldik son hilemize. Bu da çok enteresan, ilginç bir hile. İzliyoruz.
Yok, bu yalan.
Böyle bir şey mümkün müdür abi sence?
Yalan çünkü normalde bunların katkı sağlayabilmesi için uçlarının da dolu olması lazım. Uçları boşken bunlar bir işe yaramaz. Bence bu geri sarma. Böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir şey olsun, Şahangiller kanalını buradan bir kişiye hediye edeceğim.
Ama
<laughs> Kanalı mı çekiliş yapıyoruz?
Evet, kanalı çekiliş yapıyoruz.
Tamam.
Alta yazın <laughs> arkadaşlar, kanalı istiyorum diye.
hadi bakalım bir deneyelim ya.
Adam cebinden çatal çıkartıyor ya.
Evet. Her şey üstümde.
Ben artık hiçbir şeye olmaz demeyeceğim.
Gerçi ben çok büyük konuştuk da arkadaşlar kanaldan bir gün beraber sizde... Şimdi olur mu olur, ondan sonra da şey.
Şöyleydi galiba.
Bunu da getir şöyle. Hepsi birbirinin üstüne geliyor.
Yok. Tamam.
Tamam, şöyle hepsi birbirinin üstüne geliyor.
Kuyrukları mı üst üste geliyordu?
Evet. Ondan sonra da hepsine birer tane şey koyuyor. Para 50 kuruşu ortaya koyalım. 50 kuruş ver la tırrek. Adam gitmiş pil almış ya. Hazır mıyız gençler? İşte geliyor.
Var mı böyle bir şey bakalım.
O çatallar pek uygun değil onun için.
Peki hazır mıyız? <laughs> Becerdik işte. Kanal elimizde kaldı. <laughs> Bence çok güzel bir video oldu. Eline sağlık kardeşim.
Bence de.
Çok güzel şeyler bulmuşsun.
Aynen.
Biz de hiç uğraştırmadı. Her şeyi, bütün malzemeleri de gitmiş kendi almış.
Malzemeleri de kendi aldı.
Dediğim gibi arkadaşlar, İlker artık gerçekten emek vermeye başladı kanalına. İlker'i takip ederseniz çok sevinirim. Söylemek istediğin bir şey var mı aşkım? Son sözü İlker'e bırakacağım çünkü.
Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İlker kanalımıza da renk kattı. Hep merak ediyoruz İlker kim, İlker kim diye. Hem kameramanımız hem ailemizin bir bireyi.
Yo, herkes de biliyor zaten. <laughs> Niye?
Vallahi çoğu bilmiyor, söyleyeyim yani. Manevi oluşumuzdur.
Tanımayan olabilir.
O yüzden desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Biz kocaman bir aileyiz. Büyümeye de devam edeceğiz inşallah. İlker'in kanalında çok güzel içerikler var. Benden bu kadar. Son sözü İlker'e bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için kanalınıza. <laughs> Beni şereflendirdiniz.
<laughs> Hep kameranın arkasında olurdun. Şimdi buradasın.
Evet. Evet. Teşekkür ediyorum.
Like işte like.
Videoyu beğenip, like atıp, yorum yapıp,
Beni takip edin de.
<laughs>
bana da abone olmayı unutmayın. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.